Evet sevgili arkadaşlar, bugün Çelik Pompa'da Ali Usta'yla beraberiz. bir beş Kangoo iki bin yedi model aracımızın enjektör bakımı yapılacak.
Evet.
Bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz.
Evvelallah en iyi şekilde yapacağız.
İnşallah.
Enjektör bunlar, bunlar enjektörün ayakları.
He, enjektörün ayakları.
Enjektörün yerine sıkan ayaklar. Bunları da enjektörleri çıkaracağız sökümüyle beraber. Ondan sonra içeride tamirini yapacağız. Makinede kontrol yapıp yerine bağlayacağız.
Ali Usta enjektörleri söküyor, evet arkadaşlar.
Bayağı kaynamış bu ya.
Geliyor yukarı ama. Geldi.
Çıkma çıkıyor da biraz pas yapmış.
Vay enjektöre bak. O kadar büyük olduğunu da tahmin etmeyecektim yani. Daha rahat.
Genelde bu kafadaki közde kaynama çok oluyor.
Hmm.
Kayış tarafında. Hatta şeylerde çok kaynayan oluyor. Dacia grupları var ya, Logon.
Hmm.
O gruplarda çok sıkıntı oluyor.
Direkt çıktı resmen.
Ali Usta, bu enjektörlerde ayar yapıyorsun ya şimdi. Bu enjektördeki ayarlar aynı bu L P G sistemindeki ayar gibi aracın yakıtını çekişini etkiliyor mu?
Şimdi tabii bunların ayar testleri var. Bunların makinede normal bir şekilde çıkması lazım yani.
He.
Şimdi tabii tabii bu makinede şimdi bu enjektörün üzerinde numara vardır.
Belli bir standardı var yani.
Bu numaraya göre ayar testleri o makinede var.
Hmm.
O normal değerlerde olacak yani. Normal değerin dışında oldu mu arabada yani dengesiz çalışma, şakırdama gibi durumlar meydana gelir. Artı yakıt da etkiler de haliyle.
O, he. Anladım.